Biraz keyifsiz gördüm seni.
Yo baba, iyiyim. Keyifsiz mi görünüyorum?
Yani işte.
Uzun zamandır bu kadar iyi olmamıştım.
Bana öyle gelmiş demek ki.
Sen nasılsın?
İyi işte, ne olsun. Annenle kaldık burada tek başımıza.
Bu davet nereden çıktı böyle?
Öyle esti işte.
İyi oldu ama. Hem bak, düğünden sonra yeniden bir araya gelmiş olduk. Değil mi Levent?
Tabii canım, kesinlikle.
Ben bir şeyler atıştırayım.
Biraz keyifsiz gördüm seni Hasret.
Yo, iyiyim.
Bize öyle gelmiş demek ki.
Herhalde Nakiye. Levent'le nasıl gidiyor?
İyi. Çok iyi. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Ben müsaadenizle bir şeyler atıştırmak istiyorum.
Barbeküyü beklemeyecek misin?
Çok açım, bekleyemeyeceğim.
Peki canım.
Hem ayrılıyor hem gülüyor. Nasıl iş anlamadım.
Bizim yanımızda böyle davranıyor. Kim bilir yalnız kalınca nasıl.
Çok güzel. Şu tatlıya da bayıldım.
Çok üzülüyorum, çok.
Ondan yedim.
Ethem Bey.
Hı?
Siz boşanacaklarından emin misiniz? Baksanıza gayet iyi anlaşıyorlar.
Hasret, senin de öğrenmen gerek böyle güzel şeyler yapmayı.
Tamam.
Evde isterim, söylemedi deme.
Tamam.
Hepsi şahane.
Enişte ne boşanması ya, şaka mı bu?
Ya şaka, dünyadan haberin yok senin ya.
Lan çocuk, sakın sen bir şey söyleme şimdi, tamam mı? Uygun zamanda aynı anda baskı kuracağız.
Tamam ya, tamam.
Sen de getirdi bunu çocuk gibi.
Çiçeğim topsuz olmaz, hadi.
Kız, mangal var mı? Aman.
Var dediler ya Kadriye, hadi yürü.
Ay inşallah.
Geldiler galiba.
Ha.
Merhaba, herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Ethem Baba tut.
Hoş geldiniz.
Merhaba Nesrin Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Kobra.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Kobra.
Ne haber Kadir?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Murat Hocam.
Ethem Baba ne haber, nasılsın?
Hadi gelin gelin.
Siz nasılsınız?
İyiyim hocam, iyiyim.
Kobra ne haber?
Merhaba Kadriye.
Kız evlilik yaradı sana.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Sucuk var mı?
Efendim?
Mangal diyorum, mangal.
Hoş geldiniz.
Nerede?
Ha, birazdan hazır olur. Şevket hazırlayacak her şeyi.
Şevket kim?
Kızı getir.
Bak yeni kocası. Bak orada. Düğüne de gelmişti.
Ethem Baba yapma Allah aşkına. Bu adam mangal yapamaz. Yapma Allah aşkına. Mangal benim işim ya.
Tamam, sen yap o zaman.
Vallahi.
Tamam.
Bu şerefli görevi bana verdiğiniz için teşekkür ederim Ethem Baba. Şevket! Kadir!
Ha.
Hayırlısı Kadriye Hanım ya. Bakalım.
Yardım edin bana.
Kız aç kaldık be.
Ne oluyor
Bu az.
Olacak da
Bu olmaz.
Bir şey öğrenebildiniz mi?
Yok, sizi bekledik.
Hadi bu yetmez.
Ne konuşuyorsunuz bakalım?
Ne konuşalım kızım? Havadan sudan işte.
Şimdi böyle toplandık ya, düğününüz geldi aklıma.
Ay ne güzeldi değil mi kızım?
Ya masal gibiydi her şey.
Sence
Vallahi masalın sonuna geldik Ceren. İstanbul'a döndük, gerçek hayat başladı.
Bunlar işte. Bahçeye gidecek.
Tamam, ben bunları aldım.
Tamam.
Bunları da ben aldım.
Sen de bunları al. Bir şey dedi mi size?
Yo, çok iyiyim diyor o kadar.
Hatta hiç olmadığım kadar iyiyim dedi.
Ay nasıl bu kadar saklayabiliyorlar anlayamıyorum. Ben olsam var ya dakikasında anlaşılır.
Allah korusun Nakiye.
Ay haklısın. Hadi götürelim bunları.
Hı.
Ha.
Ne zaman olacak bu mangal?
Hazırlanıyor olur şimdi, dur. Ya dur be, ne yapıyorsun ya?
Ya teyze yeme çiğ çiğ, vallahi kurt çıkacak midende ha.
Ben gidiyorum tamam be.
Hadi yürü
Tamam git ablamın yanına.
Bir yedirmediler.
Şevko.
Yine sana bir şey diyor.
Gelsene aslanım, bakma suratıma öyle ya.
Ay git bari.
Hadi. Hani mangal yapıyorduk, arkama bir döndüm fırt topuk gitmişsin hemen ya.
Vallahi şarap olur.
Sus çaktırma.
Benim adım Şevket yalnız.
Tamam Şevket kardeşim. Cafer yok, seninle idare ediyoruz ya. Hadi pişirme görevi senin. Ben kontrol edeceğim. Ver. Al. Al. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin. Siz devam edin, ben bir şeyler içeyim.
Satışlarla ilgili yeni rakamlar geldi.
İyi tamam.
Olur tabii, bakalım.
Oy annesinin gülü. Agu. Agu.
Geçen sene bundan daha
Akası çiçeği. Bak bu ne teyze? İçki mi getirdin buraya? Ne içkisi? Sirke, sirke. Ne yapacağız sirkeyi? Buraya da mı temizleyeceğiz? Yok kız öyle değil. Ha? Koyacağız iki bardağı. Murat'la Hasret'e içireceğiz. Sirkeyi? Evet. Evleri temizlendi ya. Şimdi içleri temizlenmesi lazım. Yoksa olmaz. Hadi gel.
Bunların hepsi pişecek.
Evet.
Pişecek tabii.
Bir gün bize yemeğe gelsenize.
Olur.
Olur.
Sağlığınıza.
Durun Murat Hoca, içmeyin. Bunu için. Hasret'im. Sen de iç.
Ne bu?
Likör evde yaptık. Çok güzel, çok güzel.
Buraya da böyle bir şey getirdik işte. Herkese ikram ediyoruz.
Evet.
Bize yok mu?
Yok. Aman yani herkese dağıttık. Bunlar sonuncusu kalmadı.
Ya.
Abla sen likör de mi yapıyorsun?
Gördün mü? Bize yok.
Yeni yeni işte kız.
Ne likörü bu?
Elma.
Üzüm.
Yani ev üzüm ev elma karışık.
Oh! Oh! Yarasın, şifa olsun. Kem gözlerden korusun inşallah.
Nasıl olmuş?
Biraz değişik.
Ha, evet. Değişiktir.
Çocuklar biraz toplanabilir miyiz rica etsem?
Konuşma yapacak.
Yemek hazır galiba. Koş koş.
Hadi siz dinleyin, ben bakıyorum hadi. Sen de git. Hadi hadi.
Oh çek.
Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Murat, Hasret. Çocuklar yaşadıklarınızı biliyoruz. Her evlilikte özellikle de ilk yıllarda tartışmalar çok olur. Ama bunlar zaman içerisinde çözülecek şeylerdir. Biraz sevgi, biraz anlayış. Bütün anlaşmazlıkları ortadan kaldırabilir. O yüzden acele etmemelisiniz çocuklar.
Baba.
Muratcığım biliyoruz bir karar vermişsiniz. Ama babanın dedikleri çok önemli. Şimdi acele bir karar verirseniz ileride pişman olursunuz.
Murat ne oluyor?
Ben de anlamadım.
Hasret siz boşanmıyor musunuz?
Boşanmak mı? Anne nereden çıktı bu?
Abbası her şeyi biliyoruz biz. Saklamayın artık.
Abla siz ne diyorsunuz? Ne boşanması? Boşanma falan yok.
Murat.
Yok öyle bir şey baba.
E nereden çıktı peki boşanma lafı?
Bilmiyorum.
Sucuklar biraz sonra hazır. Ekmeğini alan gelsin.
Lan nereden çıktı bu boşanma lafı?
Ya onlar konuşmaya başlayınca ben de dinledim söyledim yani. Onlar konuştuğu için söyledim ya.
Sus.
Buyurun.
Merhaba herkese.
Hoş geldin.
Bak avukat hanım da geldi işte.
Hoş bulduk.
O avukat değil ki. Benim Fransa'dan arkadaşım.
Hadi ya.
Nasılsın Muratçım?
İyiyim Gizemciğim.
Ben seni ne yapayım lan?
Abla sakin.
Ben seni ne yapayım ha?
İyiyim.
Çiçeğim bir yanlış anlama olmuş, özür dilerim.
Ben özür istemiyorum. Öldüreceğim seni.
Abla dur.
Vallahi de billahi de öldüreceğim seni ha.
Ya yapma çiçeğim, ayıp oluyor. Yapma ne olur yapma.
Enişte ceketin yanıyor.
Tamam gülme artık.
Çok komikti ama.
Kobra nasıl koştu ama.
Hak etti valla. Baksana her şey onun başının altından çıkmış.
Neyse ki bir şey yok.
Hı hı.
Bugün ne anladım biliyor musun? Kimse bizim ayrılmamızı istemiyor.
Bugün ben ne anladım biliyor musun?
Ne?
Seni her geçen gün daha fazla seviyorum.